Sevgili seyirciler, saat 17, manşete hoş geldiniz. Manşet bugün son derece önemli. Türkiye'nin bütün kalbi burada atıyor. Çırağan Sarayı'ndayız, hemen onu söyleyeyim. Arkasından sadece Türkiye'nin değil, bütün dünyanın da kalbi burada atıyor. Biraz abartıyoruz ama abartmakta da yarar var. Artık biz de bazı şeylerde övünmeye alışmamız gerekiyor. Burada yarın 2 gün sürecek olan bir konferans başlıyor. Medeniyetler Buluşması, Avrupa Birliği ile İslam Konferansı Forumu. 2 gün sürecek. Adını sorarsanız uygarlık ve uyum ve bu salonda yapılacak. Bu salonu da arkadaşlar size gösteriyorlardır inşallah. Gösteriyorlar, ben de gördüm. Ve konuğum da İsmail Cem. Bu konferansın babası, isim babası. Nereden aklınıza geldi?
Doğrusu ilk aklıma gelmesi 11 Eylül'den sonra birçok yanlış yaklaşımların dünyada geliştiğini gördüm. Biz buna Türkiye olarak mani olmaya da çalıştık. Bir ölçüde de başardık. Fakat böyle bir siyasi boyutta iki organizasyonun, iki siyasi topluluğun bir araya gelmesinin daha iyi bir anlayış ortamı yaratabileceğini, birlikte tartışmanın ve birlikte çalışmanın güçlenebileceğini düşündüm. Bu düşüncemi arkadaşlarıma açtım daha sonra ve onların da desteğini aldım. Diğer meslektaşlarımla hem İslam Konferansı'ndan hem Avrupa Birliği'nden paylaştım. Ve kısa bir sürede de doğrusu bu organizasyonu gerçekleştirdik.
Şuraya şöyle bir bakıyoruz İsmail Cem, beraber şey yaparsak. Şimdi toplam baktığımız zaman burada kaç ülke şey yapıyor?
Sanırım 80'e yaklaştık.
80'e yaklaştı.
Yaklaştık, evet. Yani son rakamlar giderek artıyor. Katılan bakan sayısı da zannediyorum Dışişleri Bakanı sayısında da 50 gibi oluyor. Yani çok çok büyük.
Agit'in dışında bu kadar büyük bir şey olmuş muydu?
Hayır, olmamıştı. Agit'te de aynı rakam var mıydı bilmiyorum.
Aynı rakam. Şuraya baktığımız zaman simültane tercümeler oluyor.
Evet.
Toplam herhalde burada bu şekilde bakarsak kaç? 250-300 kişi şey yapıyor. Sizin kulağınızdan çıkıyor. Bunu ben böyle iyice bir...
Evet, alalım. Şu anda bir ihtiyaç da yok.
Şu anda ihtiyacınız yok. O dursun.
Şimdi bu salonda ilk günkü oturumda zannediyorum 500'den fazla insan olacak.
500'den fazla olacak.
Evet, tabii basını veyahut davetleri onları da dahil ederek söylüyorum. 500'den fazla, belki 600 hatta olacak.
Şimdi baktığımız zaman bu hakikaten çok keyif verici bir manzara. Ev sahibi sizsiniz.
Daha.
Peki İsmail Cem, toplantı, konferans siz mi yöneteceksiniz?
Şöyle, ilk oturumu büyük ölçüde ben yöneteceğim. Tümünü değil çünkü zannediyorum zaman zaman başkalarına da görev düşecek. Açış mesajlarını ben vereceğim. Açış mesajlarını vereceğim. Ondan sonra da AB adına ve İKÖ adına konuşmalar yapılacak. Benim açılış statementlarımdan, konuşmamdan hemen sonra, daha doğrusu açılış değil de hoş geldiniz görüşlerimden sonra Sayın Cumhurbaşkanı asıl açılış konuşmasını yapacak. Bilahare de katılan bakanlara söz verilecek. O ilk oturum oluyor.
Peki şimdi bu biraz bana gerçekten anormal geldi. Bir buçuk ayda mı?
Yaptık. Evet, hemen hemen. Yani şu organizasyon 1,5 ayda gerçekleşti.
Hiç şey olmadı mı İsmail Cem? Sizce ya acaba insanlar gelir mi? Yani çünkü bir de o var.
Şimdi tabii.
Bir konferans yaparsınız da bilmem 8 tane adam geliverir, rezalet.
Çünkü evet. Çünkü bu olağan değil. Yani bu ilgi gerçekten olağanüstü. Bu aslında Türkiye'nin büyüklüğü, Türkiye'nin politikaları ve onların sonucu. Doğrusu heyecanlanmıyorum desem yanlış olur.
<laughs> Var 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 sizin bir heyecanlı.
<laughs> Belki biraz ki aslında bilirsiniz ben fevkalade sakinim ama o kadar büyük bir iş gerçekleşiyor.
Ben hissediyorum. <laughs> Evet, evet.
İnşallah sonuna erecek. Yani o bir heyecan veriyor ve müthiş bir ilgi. Ben ikili görüşmelerime başladım. Bütün görüştüğüm bakanlar son derece önemli bulduklarını ve bu beraberliğin, bu girişimin ancak Türkiye tarafından yapılabileceğini, gerçekleştirilebileceğini söylüyor. Bu da bana kıvanç veriyor fakat dediğim biraz da heyecanlıyım.
Ha, bravo. Hayır, çünkü fikir sizin, yapım sizin. Yani sizin derken tabii bütün şunu şöyle yapayım da biraz güzel olsun.
Tek başıma benim de bakanlığımızın, bütün bakanlığımızın tabii müthiş bakanlığımız olağanüstü çalıştı, çalışmaya devam ediyor.
Ha.
Bu işler biraz da gönüllü oluyor. Yani sadece bir vazifeten, evet, yani vazifeten kimse bu kadar çok kendini gece saat 3'e kadar şey yapmaz, çalışmaz insanlar.
Heyecan verme meselesi de var. Yani
Bir gönül meselesi. Bu heyecan var bizde ve bu hedef var, bir hedefimiz var. Gerçekten bu dünyadaki o işte kültür çatışması.
bu bir Müslüman Hristiyan toplantısı mı? Bir yerde öyle oluyor.
Şimdi biz biliyorsunuz hep siyasi boyut dedik. Zaten bizim toplantımızı başkalarından ayıran ve zannediyorum bu kadar büyük bir ilgi odağı olmasını sağlayan olayın siyasi boyutu. Hep onun üzerinde durduk. Yani bir Müslüman Hristiyandan çok bir başka boyutta olayı takdim ettik. Ve zannediyorum herkesin buna ihtiyacı var. Yani herkesin,
İçini dökme mi olacak burada?
şimdi onu göreceğiz doğrusu.
Ancak toplantı bizatihi toplanmakla kendi mesajını veriyor. Ya o çok önemli. Yani yarın biz şu salonda inşallah bu kadar Dışişleri Bakanı, bu kadar delegasyon şu fotoğrafı verdiğimiz vakit bu konferans bir belli mesaj veriyor.
Türkiye'nin mesajı ne oluyor? Çünkü Türkiye'nin mesajı İsmail Cem, sizde sizin kitaplarınızda da hep vardı. Türkiye önce Amerika'nın meşhur yeşil kuşağının içinde olan bir ülkeydi. Sonra köprü teorisi oldu ama köprü teorisi pek anlatılamadı, anlaşılamadı. Şimdilik model. Bu toplantı Türkiye modeldir bayrağının sallanma toplantısı olacak mı?
Şimdi o modellik konusunda ben biraz farklı yaklaşıyorum. Türkiye elbette çok güçlü, özgün bir model. Ama siz modelliğin etkisini başkalarının gözüne sokarak kendinizi yapamazsınız. Veyahut işte ben modelim, sen de benim gibi ol, beni takip et diyerek yapamazsınız. O işin tabiatındadır. Yani sizin varlığınız bunu ilham eder ve ilham ediyor. Yani Türkiye çok güçlü bir model. Bunun etkileri belli ölçülerde gözüküyor. Fakat biz bunu böyle bir zorlayarak başarıya götüremeyiz. Ya bu mesajı alan alıyor.
Peki burada ne sonuç çıkacak? Yani ben buradan bir şey bekliyorum efendim. Medeniyetler çatışması yoktur, olmayacaktır, olacaktır. Biz sizin gözünüzü oyacağız, oymayacağız. Ne çıkacak? Yani ben bittiği zaman konferans ne bekleyeyim?
Şimdi bir defa <clears throat> medeniyetler çatışmasının bir kader olmadığı çıkacak. İkincisi, değişik medeniyetlerin bir işbirliği iradesi, isteği ortaya konacak. Burada zannediyorum bu hani hep öteki diye bir kavram mevcut. Hani öteki. Bu öteki olayının günümüz dünyasında böyle bloklar arasında işte bir zamanların Varşova Paktı, NATO'su, işte Sovyetler Birliği, Amerika kümeleri arasında değil. Bu öteki anlayışının değişik kültürler arasında değil ama öteki anlayışının değerler üzerinde, değer yargıları üzerinde oluşmasının mesajı çıkacak. Yani eğer öteki diyorsak, öteki olarak umuyorum bu toplantı değerleri ezenleri öteki görecek. Öteki olarak savaşa başvuranları, öteki olarak terörizmi kullananları işgalcileri, öteki olarak evrensel insan haklarını reddedenleri gösterecek. Yani böyle bir çok somut bir öteki ve yanlış bir öteki ayrımından değer üzerine bina edilmiş daha yapıcı bir öteki ayrımına geçişin mesajını verecek. Ve nihayet bu toplantı umuyorum gerçekten barış olacak, barışın mesajını verecek ve insanlığa bir umut taşıyacak. Demek ki biz bir araya gelebiliyoruz, konuşabiliyoruz ve daha güzel bir dünya yaratmak için el birliği yapabiliyoruz. Benim beklentim bu.
Sevgili seyirciler, bakalım bu beklentiler yerine gelecek mi gelmeyecek mi, ama her şeyden önemlisi bugün haber turumuz vardı. Haber turumuzu unuttuk. Dünyada başka şeyler de oluyor. Dünya dönüyor, Türkiye dönüyor. Bakın gündemin diğer maddeleri. İsmail Cem'le yine konferans salonunda buluşacağız. Bizden ayrılmayın.